Uzunoto Aksesuar'dan iyi günler. Arkadaşlar, Milestone'un, Ultimate'in H dörtleri ve birçok modelleri geldi. Milestone'un H yedileri elimizde mevcut. Yolda da geliyor hala. Ee, sadece şu anda H yedi Ultimate ve H on beş Ultimate yok elimizde. Onlar da gümrükten e, girdi. Yani bir hafta on gün içinde gelir inşallah, elimizde olur. Ee, en çok aldığımız sorular, abi bunlar orijinal mi? Arkadaşlar, bunlar birebir orijinal ürünler. Şimdi bir de şu soruları çok alıyorum. Abi H B üçün, H on birin, H B üçün beş Plus'ını gönder. Arkadaşlar şimdi H yedide beş Plus çıktı. H birde de beş Plus çıktı. H dörtte de çıktı mesela beş Plus. H dört, H bir, H yedilerde de çıktı. Ee, ancak H on birlerde e, şu an en son seri dört Plus. Bunun beş Plus'ı çıkmadı yani. Gönderme imkanımız yok yani öyle bir şey. Yani öyle üç Plus'mış, dört Plus'mış, beş Plus'mış. Yani birbirinden çok farklı bir ürün değil arkadaşlar. Bu arada abi H on bir diyorlar mesela, H dokuz diyorlar. Şimdi H sekiz, H on bir, H dokuz, H on altı. Hepsi aynı ürün arkadaşlar. Hepsi birbirine olacak ürünler. Ve yeni çıkanların birçoğu on iki yirmi dört olarak geliyor. on ikide de çalışıyor, yirmi dörtte de çalışıyor. Herhangi bir patlama falan olmuyor. Ve dediğim gibi arkadaşlar, diğer sadece elimizde şu an H yedi Ultimate ve H on beş Ultimate yok. Onlar da gümrükten girdi, geliyor inşallah. Bir haftaya kadar elimizde olur inşallah. Uzunoto Aksesuar'dan herkese iyi günler.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim. Kader sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim. Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim. Kader sağ olsun, kader sağ olsun, ben giderim. Oldu mu böyle çekip giderken, canın acımadı mı bir kere de? Bu şehrin sensiz tadı tuzu yok. Canımı ağlama, bana bakma öyle. Kaçamadım senden, ölümüm senken. Bu hayat ne verdiyse geri almış. Nasıl böyle erken, tam unuttum derken seninle.